Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Şimdi bugün 8. üniteye geldik kitabımızdan. Geçen dersimizde de söylemiştik. Yine tekrar etmekte fayda var. Arapçada çoğul olan isimler üç kısma ayrılır demiştik. Bunlardan birincisi cemi müzekker-i salim, yani bir kuralı olan müzekker isimlerin çoğul yapılması. İşte <clears throat> bunların sonuna une ve ine getirerek bunları cemi yapıyoruz demiştik. İkincisi cemi müennesi salim. Bu da dişi olan herhangi bir kelimeyi cemi yapmak istediğimizde sonuna atun veya atin getirerek bunu cemi yapıyorduk demiştik. Bir de kuralsız cemiler var. Bunlara Arapçada cemi teksir deniyor. Cemi teksir yani kırık cemi, kuralı olmayan cemi. Ne demek kuralı olmayan cemi? Derste hatırlarsanız bir şey anlatmıştım. Demiştim ki Arapçadaki bütün kurallar iki kısma ayrılırlar. Bir kıyasi olan kurallar vardır. Yani Arap bir kural, bir ölçü koymuştur. Biz de kelimeyi o vezne vururuz, o ölçüye vururuz ve bir sonuç elde ederiz. Buna kıyasi diyoruz. Bir de semai vardır. Bir kuralı yoktur. Arap onu öyle kullanmıştır. Biz de Arap'tan öyle işitmişizdir ve o şekilde kullanırız. Cemi teksir, semai bölümüne giren cemilerden bir tanesi. Yani bir kuralı yok. Tamamen ezbere dayalı. Çokça kullanılan kelimeleri ezberleyeceğiz. Az olanları da sözlük yardımıyla, tespit edeceğiz. Şimdi bu kısa girişten sonra bize sayfa 50'de, yani 8. ünitenin başlangıcında şöyle bir ifade var. Önce o ifadeyi okuyayım, ondan sonra örneklerimize bakalım. Diyor ki, cemi teksir, konumuz olan cemi mükesser, kırık çoğul, kuralsız çoğul biçimidir. Cemi teksir isimler, müzekker isimlerden de, müennes isimlerden de elde edilebilir. Birinci kural ne? Cemi teksir kuralsız cemidir. Yani semaidir. Bir özet olarak söylüyorum, bunu yazacağız. İkinci kuralımız ne? Bir kelimenin çoğulunun cemi teksir, yani kuralsız olması müzekker de olabilir, müennes de olabilir. Yani müzekker kelimeler de cemi teksir olabilirler, müennes kelimeler de cemi teksir olabilirler. Zaten hatırlarsanız her iki konuyu işlediğimizde de cemi müzekker-i salim, cemi müennes salim sonunda istisna örnekler vermiştik. Kelime müzekker ama cemi cemi müzekker-i salim kalıbında gelmiyor. Kelime müennes ama cemi cemi müennesi salim kalıbında gelmiyor. O kalıplara ne diyoruz? Cemi teksir diyoruz. Yani müzekker de olabilir, müennes olabilir.
Bu çoğul biçiminin kalıpları isimlerin müfret şekilleri bozularak ya da hareke düzenleri tamamen değiştirilerek elde edilir. Cemi teksir ne demek? Cemi teksir şu demek, elimizde bir kelime var. Ya kelimenin harekelerini değiştirerek cemi elde ediyoruz veya kelimenin bünyesine harf ekliyoruz, harf çıkarıyoruz. Kelimenin bünyesinde değişiklik yapıyoruz. Cemi teksir elde ediyoruz. Yani bazen harfler hiç değişmez. Üç harftir, üç harf kalır. Sadece harekelerde değişiklik yaparız. Müfret cemi olur. Bazen hareke ekleriz veya hareke çıkarırız. Cemi teksir yaparız. Mesela şimdi örneklere bakın. Diyor ki birinci madde, bazen müfrede harf eklenerek cemi teksir yapılır. Örneğimiz ne? Beytun ve buyutun kelimesi. Beytun kelimesi ev anlamına geliyor. Bu kelimenin cemi kalıbı buyutune veya buyutatun şeklinde gelmiyor. Neden? Çünkü bu cemi teksir olduğu için bunun kendine özel bir kalıbı var. O da buyutun. Buyutun. Ne yapılmış burada? Kelimenin orta harfiyle son harfinin arasına bir tane vav eklenmiş. Bu eklenen vavla beraber kelime müfretten cemiye, tekilden çoğula dönüşmüş. İkincisi, bazen asli harflerinden biri veya birkaçı çıkarılır. Mesela ne gibi? Hutbetun kelimesi gibi. Hutbe bizim Türkçe'de kullandığımız hutbe anlamına geliyor. Ben bu kelimeyi cemi yapmak istediğim zaman ne yapıyorum? Sondaki ta'yı atıyorum. Harekelerde de bir değişiklik yapıyorum. Hutabun dediğim zaman hutabun yani hutbeler anlamına geliyor. Farkındaysanız burada harf, kelimenin asli harflerinden bir tanesi kelimeden çıkarılmış diyelim. Tabi burada asli harf midir değil midir o konu biraz tartışmalı bir konu ama ben çok kafanızı karıştırmamak için öyle detay konulara girmiyorum. Bazen de sadece hareke değişikliğine gidilir. Yani harfler olduğu gibi yerli yerinde kalır. Kelimenin şeyleri değişir. Harekeleri değişir. Mesela esedun, aslan kelimesinde olduğu gibi usudun dediğimizde aslanlar. Ne yaptık şimdi? Sadece harekelerde küçük bir değişiklik yaptık. Harekelerdeki bu değişiklikle de aslanlar kelimesini elde etmiş olduk. Demek ki herhangi bir kelimeyi cemi teksir yapabilmemiz için müzekker de olabilir, müennes de olabilir. Temel kuralımız bu. İki, bir kelimeyi cemi teksir yaptığımız zaman bazen harekelerini değiştiririz, bazen harflerinden bazılarını değiştiririz ve cemi teksir elde ederiz. Peki bunun bir kuralı var mıdır? Hayır, bunun bir kuralı yoktur. Bunu ezberleyeceğiz. Gördüğümüz şekilde, Arapların kullandığı şekilde yapacağız. Yine burada bize bir kuraldan daha bahsetmiş veya detay da diyebiliriz. Demiş ki sayfa 50'nin en sonunda Bazı isimlerin birden fazla cemi teksir kalıbı bulunabilmektedir. Bunlar sözlük yardımıyla öğrenilebilir. Tek bir müfret kelimenin birden fazla cemi teksir kalıbı bulunabilir. Mesela örnek vermiş bize ne? Talibun kelimesi. Talibun bir tane erkek öğrenci demek. Bunu cemi yapmak istediğimiz zaman iki tane kalıbı var. Tullabun da diyebiliriz. En çok kullanılan öğrenciler, erkek öğrenciler anlamında. Talebetun da diyebiliriz. Yine öğrenciler anlamına gelir. Bu da cemi kalıbıdır. Bu da cemi kalıbıdır. Mesela amilun kelimesi de böyledir. İşçi kelimesi iki tane cemi kalıbı vardır. Ummalun da diyebiliriz. Yani işçiler. Ameletun da diyebiliriz. Yine o da işçiler anlamına gelir. İki kalıbı vardır. Üstaz, hoca anlamına gelen üstazın da iki tane cemi kalıbı var. Bir tanesi esatiz, bir tanesi de esatize. Her ikisi de üstaz kelimesinin, hoca kelimesinin cemi kalıbıdır diyebiliriz. Yani demek ki bir kelimenin bazen birden fazla cemi teksir kalıbı olabiliyormuş. Bu üç tane örnekte gördüğümüz gibi. Şimdi cemi teksirlerle ilgili aklımızda şöyle bir şey, bir bilgi vermiş bize. Bu cemi teksirlerin sonları bütün harekeleri almaya müsaittir. Çok nadir istisnalar hariç bütün harekeleri almaya müsaittir. Yani mesela diyelim ki eğer bunlar nekira ise tenvin alabilirler. Ne vermiş mesela sayfa 51'deki örneğe dikkat edin. Kitap kelimesini örnek vermiş. Kitap kelimesinin çoğulu cemi teksir kutubundur. Kutubun onun çoğuludur. Kutubun, kutuben ve kutubin. Üç tane şeyi de almış. Başında eliflam olmadığı için, nekire olduğu için sonu tenvin alacak. Üç harekeyi de almış. Başına eliflam geldiğinde, başında eliflam olan kelimeler marife oldukları için sonlarına tenvin almazlar demiştik. El kutubu, el kutubi, kutube, el kutubi. Yine üç tane harekeyi de almış. Bunun bir istisnası var. Cemi teksirde gayrimunsarif dediğimiz bir konu var. O da ilerleyen konularda gelecek. Onu anlatacağız. Ama bilmemiz gereken şey şu: cemi teksirler nekire oldukları zaman üç tenvini de alırlar. Un, en, in seslerini alırlar. Marife oldukları zaman, başlarında eliflam bulunduğu zaman da u, e, i, damme, fetha ve kesrayı sonlarına alırlar diyebiliriz. Şimdi cemi teksirlerin bu genel giriş bölümünü anlattıktan sonra bunların bazı kalıpları var. Kulak aşinalığı olsun diye bize kitapta bunları vermiş. Yani toplamda 17 tane kalıp vermiş. Ben de böyle bir kulak aşinalığı olsun diye her birinden bir iki tane örneği size göstereceğim. Şimdi birinci cemi teksir kalıbımız Ef'alun kalıbı. Ef'alun kalıbı. Yani bazı kelimeler vardır ki bunların cemi ef'alun kalıbında gelir. Ef'alun kalıbında gelir. Örnek mesela ne var? Kalemun kelimesi var. Kalemun. Kalemun kelimesinin cemi eklamun. Şimdi nasıl düşüneceksiniz? Vezin yaparken sarf görenleriniz biliyor da sarf görmeyenler bu söylediğimi pek bilmeyebilirler. Feale yazacaksınız. Feale. Feale'yi yazdığınız zaman ef'aluna çevirdiğinizde feale'yi ne yapıyorsunuz? Başına bir tane elif fazlalaştırıyorsunuz. Ef, alun, ayn ile lam arasında bir tane daha elif koyuyorsunuz. Başa hemze, ortaya elif. Ef'alun. Şimdi haliyle benim elimde kalemun varsa ne yapacağım? Ek, lamun. Başa bir tane hemze getireceğim. Lam ile mim arasına da bir tane elif getireceğim. Kalem eklamuna dönüşmüş olacak. Vezin çıkarma bu şekilde yapılıyor. Parantez içinde bir bilgi olarak söyleyeyim. Kalemun, eklamun. Hedefun, hedef, ehdafun, hedefler. Ceddun, dede, ecdadun, dedeler gibi. Veledun, çocuk, evladun, çocuklar gibi. Bu ve benzeri. Bu listede bize vermiş olduğu kelimelerin cemi teksirleri ef'alun kalıbında gelir. Örneklerde de gördüğünüz gibi. Burada verdikleri bir de özellikle söyleyeyim en çok kullanılan kelimeleri örnek olarak vermiş. Yani hem günlük hayatta hem kitaplarda karşımıza çokça gelen kelimeleri örnek vermiş. Onun için bunları ara ara böyle okursanız zihninize nakş olması için sizin için iyi olur. İkinci kalıbımız fu'ulun kalıbı. Fu'ulun kalıbı. Bazı kelimeler vardır Arapçada. Cemileri fu'ulun kalıbında gelirler. Mesela ne gibi? Beytun, buyutun, beytun, buyutun gibi. Aynun, uyunun gibi. Aynun göz demek, uyunun gözler anlamına geliyor. Lissun, hırsız, lususun, hırsızlar gibi. Faslun, sınıf, fusulun, sınıflar gibi. Vechun, yüz, vucuhun, yüzler gibi. Gördüğünüz gibi bu listede verilen bütün kelimeler hepsi fu'ulun kalıbında bunların cemi gelmiş. Bu da ikinci cemi teksir kalıbımız. Üçüncü cemi teksir kalıbımız fi'alun kalıbı. Fi'alun kalıbı. Bazı kelimeler Arapçada bu kalıpta cemi gelir. Mesela racul adam, ricalun, fi'alun, ricalun. Dikkat ederseniz harekeler yerli yerinde aynı. Raculun adam, ricalun adamlar. Cemelun deve, cimalun develer. Rihun rüzgar, riyahun rüzgarlar. Cebelun dağ, cibalun dağlar. Bu da mesela bir kalıp. Hablun ip, hibalun ipler. Bazı kelimeler de bu kalıpta cemi teksir olarak geliyorlar.
Dördüncü kalıbımız fu'ulun kalıbı. Fu'ulun kalıbı. Fu'ulun. Mesela kitabun kelimesi Arapçada kutubun, kitaplar şeklinde cemi olarak gelir. Kitabun, kutubun. Medinetun kelimesi mudunun, şehir, şehirler, mudunun. Nizamun, sistem, nizam, düzen kelimesi nuzumun, sistemler, nizamlar şeklinde gelir. Rasulun kelimesi elçi, rusulun. Yani Kur'an-ı Kerim'de hem Rasul hem de Rusul hafız olanlarınız hemen ayırt edeceklerdir. Rusul kelimesi elçiler, Rasul kelimesinin çoğuludur. Demek ki bazı kelimeler fu'ulun kalıbında cemi olarak geliyorlar. Mesela yine Kur'an'dan hatırlarsanız tarikun yol, turukun. Burada örnek de verdiği için söylüyorum. Yollar anlamında veya himarun, humurun. Humur. Eşek ve eşekler, merkep ve merkepler şeklinde de gelmiş. Bir diğer kalıbımız, beşinci kalıbımız fu'alun kalıbı. Fu'alun kalıbı. Bazı kelimeler de bu kalıpta geliyorlar. Mesela ne gibi? Daha önce de gördük. Talibun, öğrenci, erkek öğrenci. Tullabun, öğrenciler. Fu'alun kalıbında gelmiş. Tacirun, tüccar, ticaret yapan kişi. Tüccarun, fu'alun kalıbında gelmiş. Tüccarlar. Hafizun, sizler gibi hafız olan kişi. Huffazun, hafızlar şeklinde gelmiş. Hafızlar için hafazatun da denir. Yani hıfz edenler anlamında huffazun. Kafirun, mesela Kur'an-ı Kerim'de yine hatırlayacaksınız. Kuffarun, fualun kalıbında gelir. Amilun görmüştük zaten. Ummalun, işçi ve işçiler. Demek ki bazı kelimeler de bu kalıptan geliyormuş. Altıncı kalıbımız fualun kalıbı. Fualun kalıbı. Fualun kalıbı. Bazı kelimeler de bu kökten geliyor. Mesela cümletun, cümelun kelimesi gibi fualun, cümle, cümleler. Hutbetun, hutabun, hutbe, hutbeler. Suratun, Kur'an-ı Kerim'den hatırlayacaksınız. Suvarun. Vardı ya bi aşri suverin, yani suvarun, suverin, sureler anlamında, 10 tane sure anlamında. Bu da bu kalıpta geliyor. Mesela gurfetun, oda, gurafun, odalar. Bu da yine Kur'an-ı Kerim'de kullanılan örneklerden bir tanesi. Furkan suresinin sonunda. Zumratun, zumerun. Zümer kelimesi de yine Kur'an-ı Kerim'de Zümer suresi var. Cehenneme zümre zümre gidecek olanlar için. Devletun, duvelun. Devlet ve devletler. Bu da fualun kalıbında gelenler.
Yedinci kalıbımız ef'iletun kalıbı. Bazı kelimeler de bu kalıptan cemi gelirler. Mesela libasun, elbise, elbisetun. Bizim Türkçeden cemi kalıbı geçmiş, biz müfret olarak kullanıyoruz. Elbisetun, elbiseler. Binaun, bina, ebniyetun, binalar. Cevabun, yanıt, cevap, ecvibetun, cevaplar. Mithalun, misal, emsiletun, emsile, bu da yine örnekler anlamında. Mesela bu Kur'an'dan yine hatırlarsınız, misalin iki tane cemi bir de emsal kalıbı var. Kur'an-ı Kerim'de ve tilkel emsalu nadribuha linnâsi, emsal kalıbı da var aynı şekilde. Bu da ef'iletun kalıbından gelenler. Sekizinci kalıbımız faaletun kalıbı. Faaletun kalıbı. Bu zaten dikkatinizi çekecektir. Yine ben söyleyeyim, beşinci kalıpla sekizinci kalıp genelde bir kelimenin iki farklı cemi geliyorsa bu kalıpta olan kelimelerinki geliyor. Genel bir kural, istisnaları var ama sadece eşleştirme yapmanız için söylüyorum. Yani fa'ilun kalıbında olan kelimelerin cemi cemi teksir olarak gelirse iki tane kalıbı oluyor genelde. Bir tanesi beşinci kalıpta gördüğümüz gibi fualun kalıbı, bir tanesi de sekizinci kalıpta göreceğimiz gibi faaletun kalıbı. Mesela talibun kelimesi tullabun talebetun, kafirun kuffarun keferatun, hasidun hussadun hasedetun gibi çoğaltılabilir. Sekizinci kalıbımız ne? Faaletun. Örnek olarak neyi vermiş? Kitabın başında verdiği amilun işçi, ameletun işçiler, talibun öğrenci, talebetun öğrenciler, facirun facir günahkar, feceratun günahkarlar, hafizun hafız, hafazatun hafızlar, sahirun sahir, saharatun sihirbazlar. Kur'an-ı Kerim'de hem sahir var hem sahara var. Her iki kalıpta Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Yine mesela kafirun, keferatun. Kafirun iki tane cemi vardı değil mi? Kuffarun ve keferatun. Kur'an-ı Kerim'de hem küffar kelimesi geçiyor hem keferatun kelimesi geçiyor. Ulaike humul keferatul fecera. Mesela facir, fuccar, fecera. Kafir, kuffar, kefara. İki tane cemi var. Ezberinizdeki olan ayetlerden kodlayabilirsiniz. Dokuzuncu kalıbımız ef'ulun kalıbı. Ef'ulun kalıbı. Bazı kelimeler de bu kalıptan cemi olarak geliyorlar. Mesela nefsun kelimesi nefis, enfusun. Kur'an-ı Kerim'de var değil mi? Enfusukum. Nefis kelimesinin çoğulu olarak. Lisanun, dil, lisan, elsunun, diller, lisanlar. Bu kalıpta gelmiş. Harfun, Ahrufun, harf, harfler. Aynun, ayın, a'yunun gözler kelimesi. Şimdi geriye doğru tekrardan dönerseniz mesela ikinci kalıba bakın, ikinci kalıba. İkinci kalıbın ikinci örneğinde aynun kelimesi uyunun gelmişti. Bu birinci kalıp cemi, aynun, uyunun. Buradaki örneğimizde ise a'yunun şeklinde geldi. Demek ki aynun kelimesinin de iki farklı cemi kalıbı var. Uyunun ve a'yunun şeklinde de gelebiliyormuş. Evet. 10. kalıbımız fi'alun. Fi'alun kalıbı. Mesela carun, komşu kelimesi ciranun, komşular. Fi'alun, ciranun kalıbında gelmiş. Haitun, duvar. Hitanun, duvarlar. Udun, çubuk. İdanun, çubuklar. Narun, ateş. Niranun, ateşler gibi. 11. kalıbımız fu'lanun kalıbı. Fu'lanun kalıbı. Mesela kamisun kelimesi, yani gömlek kelimesi kumsanun, fu'lanun kalıbında cemi olarak gelir. Ragifun kelimesi ekmek, ruğfanun şeklinde gelir. Ekmekler. A'raç kelimesi topal, urcanun şeklinde gelir. Gibi. <clears throat> Sizin gibi gençler, şabun kelimesi şubbanun şeklinde gelir. Genç ve gençler. 12. kalıbımız fevail kalıbı. Fevailun. Fevailun. Mesela funduk, otel demek. Fenadik, oteller. Nafizetun, pencere demek. Nevafiz, pencereler. Hakibetun, çanta demek. Hakaib, çantalar. Risaletun, mektup demek. Resail, mektuplar. Şari' çok kullanılan cadde demek. Şevari' caddeler. Defter, bildiğimiz defter, defatir, o da defterler. 13. kalıbımız fualâ'u kalıbı. Fualâ'u kalıbı.
Burada da mesela çok kullanılan kelimeler var. Alimun kelimesinin çoğulu ulemâ'u şeklinde gelir. Kur'an-ı Kerim'den hatırlayacaksınızdır. Ulemâ'u, alimler. Akilun kelimesinin çoğulu ukalâ'u, akıllılar. Vezir, bakan kelimesinin çoğulu. Tabi eskiden vezir dendiğinde daha çok padişaha yardımcılık yapan anlamına geliyordu. Şimdi padişahlık sistemi kalmadığı için bakanlara vezir deniyor. Uzara'u bakanlar. Şehit, şuhedâ'u şehitler. Cahil, cuhalâ'u cahiller. Bahilun cimri, buhalâ'u cimriler. 14. kalıbımız, bunlar genelde iki harfli veya sonu illetli olanlardan türetildiği için kafanızı hiç karıştırmayayım. Atibbâ'u mesela tabibun, tabip, doktor, atibbâ'u doktorlar. Azizun, aziz, izzetli, değerli, a'izzâ'u izzetliler, değerliler. Veliyun, dost, evliyâ'u Kur'an-ı Kerim'den hatırlayacağınız üzere dostlar, veliler. Habibun, sevgili, ahibbâ'u sevgililer. Zelilun, zelil, ezillâ'u zeliller, değersizler. Nebiyyun, nebi, yine Kur'an'dan hatırlayacağınız üzere nebiler, enbiyâ'u nebiler. Bu da bir kalıbımız. 15. kalıbımız, bu da mefail kalıbı. Bazı kelimeler de bu kökten cemi teksir olurlar. Mesela mektebun ofis, mekatip ofisler. Matbaatun matbaa, matabi'u matbaalar. Mi'tafun palto, maatif paltolar. Hepsi dikkat ederseniz mefail kalıbında gelmiş. Masna'un fabrika, masani' fabrikalar. Mil'akatun kaşık, mela'ik kaşıklar. Yine çok kullanılan medresetun medaris kelimesi okul okullar veya mezhep mezahip, mezhep ve mezhepler gibi. Mescit mesacid, mescit ve mescitler gibi. Miknese süpürge, mekanis süpürgeler gibi. Bu da bir kalıbımız. 16. kalıbımız miftahun, bu da mif'alun kalıbında bir, özür diliyorum yanlış söyledim. Mefail kalıbında gelen cemiler var. Mefail kalıbında gelen. Mefail, düzeltiyorum tekrardan. Mefail.
Mesela miftah anahtar kelimesi mefatih kalıbında gelir. Anahtarlar. Mismarun çivi, mesamir çiviler. Mecnunun deli, mecanin deliler. Misbahun lamba, mesabih lambalar şeklinde. Bu da yine bir kalıbımız. 17. Kalıbımız, yani son kalıbımız ise tilmizun telamiz, uslubun esalib. Tilmiz öğrenciydi, telamiz öğrenciler, uslubun uslup, esalib usluplar, yöntemler. Unkudun salkım, anakit salkımlar, sundukun sandık, kasa, sanadik kasalar, sandıklar, milyunun milyon, melayin milyonlar, ibrikun çaydanlık, ebarik çaydanlıklar. İbrik daha ziyade çaydanlık gibi böyle o çaydanlığın su akan bölümü gibi bölümü olan bütün kaplara ibrik deniyor. O tarz bir su dökülüyorsa eğer bir kaptan ona ibrik deniyor. Günümüzde genelde çaydan için kullanılıyor. Ebarik. Şimdi burada gördüğünüz gibi bunların böyle bir kuralı, bir kıyası mevcut değil. Bunlar kalıplar ve bu kalıplarda gelen bazı kelimeler var. Dediğim gibi inşallah bunların çok kullanılanları ezberleyeceğiz ve zaman içerisinde gördükçe, okudukça, örnekleri anladıkça da biz de biraz da meleke haline gelecek. Kelimelerin cemi teksirini birbirinden ayıracağız ama kelimelerin cemi teksiri için sözlüklere başvurmak bir zorunluluk. Bütün kelimelerin cemi teksir kalıbını bilmek biraz pek mümkün değil. Sayfa 57'de bir ödeviniz var. Onu yapacağız. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.